Herkese merhaba. Türkmenistan'dan Türkiye'ye çocuk bakıcısı olarak çalışma izni alıp gelmek isteyen veya Türkmenistan'dan Türkiye'ye çocuk bakıcısı getirmek isteyen değerli yabancı ve Türk vatandaşları. Dikkat etmeniz gereken bazı noktalar olacaktır. Bunları size kısaca özetleyelim. Öncelikle burada hem yabancının hem de işverenin aynı zamanda çocuğun da kişisel bilgileri gerekmektedir. Burada en önemli kriter yabancının sağlık sorununu olmaması gerekir ve altmış beş yaşından yukarı bir yaşta olmaması gerekir. Türk vatandaşının da aylık kazancının en az seksen bin lira üzerinde olması gerekir. Bu kazanç sadece maaş bordrosu değil, aynı zamanda kira geliri ve yan gelirler olarak gösterilebilir. Yani kısacası kişisel evraklar beraber ve kişinin gelir belgesi aynı zamanda yabancının kişisel bilgileri gerekmektedir. Sizler bu evrakları bizlere ulaştırdığınız takdirde bizler sizlere profesyonel bir şekilde dosya hazırlamaktayız. Bu dosya hazırlandıktan sonra yurt dışındaki Türk konsolosluğu aracılığıyla gerekli müracaatlar yapılır. Akabinde Türkiye'de müracaatlar gerçekleşir. Çalışma izni çıktığı takdirde de Türkiye'ye harç bedelleri ödenerek vize alıp gelinir. Son aşama çalışma izni harç bedelidir. Harç bedeli ödendiği zaman yüzde yüz onaylanmış anlamına gelir. Kişinin deporte olsa bile harç bedeli ödendiği takdirde çalışma izni onaylanmış olur ve Türkiye'ye girerken vizesini aldığın takdirde Türkiye'ye girerken cezasını ödeyerek girebilir. Evet, sizlere kısaca A'dan Z'ye çocuk bakıcısı olarak Türkiye'ye gelmek için yapılması gereken ve izlenen yolu kısa ve öz olarak anlattık. Eğer sizler daha detaylı ve profesyonel hizmet alarak bu işlemi yapmak istiyorsanız Emrah Vural Danışmanlığı aramanız yeterli. Telefon numaramız profilde mevcuttur. Yerimiz İstanbul Beylikdüzü'ndedir. Cumhuriyet Mahallesi Metrobüs durağına yakınız. Evet sayın yabancı vatandaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.